Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve videolarımdan ilk sizler haberdar olmanız için bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda Blackpink'in eski üyesi Kim Eun-bir hakkında konuşacağız. Kim Eun-bir eski bir Pink Punk üyesiydi. Bildiğiniz gibi de Pink Punk Blackpink'in çıkış yapmadan önceki ismiydi. Grupta vokal olarak yer alacaktı. Eun-bir 2011 yılında Superstar K2'de rekabet içerisinde olduğu arkadaşı Winner'dan Kong Seung-yoon ile birlikte YG'ye stajyer olarak girdi. Ilgan Sports tarafından Eun-bir'in şirketten sağlık sorunları nedeniyle ayrıldığı belirtildi. Daha sonra YG Entertainment temsilcisi şirketten ayrıldığını doğruladı. Dediği ise şunlardı: Uzun bir süre bizimle birlikte eğitim alan arkadaşımız, rüyasını yerine getiremeden ayrılmak zorunda kaldı. Onun faaliyetlerinin, sağlığı üzerinde çok fazla stres doğuracağından bu şekilde karar verildi, demişti. Video bu kadardı canlarım, umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.